Şimdi bunlarla beraber kalkış konusu, abim çok haklısın, yumuşak kalkış. Lastik konuştuk. Şimdi eğitimle alakalı devam edelim. Biz,
Hocam sizin YouTube'da videolarınız var değil mi?
evet var, müşteriden çekip de gördüysen olabilir.
Ben sizi izliyordum aynen.
İmza vermem. Şimdi bakın, ekonomik sürüş yakıt tüketimini azaltır. Çevreye olan zararda azalma olur. Aşınma maliyetlerini azaltır. Retarder kullanımı konuşuyoruz. Aşınma maliyetleri. Sürücü stresini azaltır. Ekonomik sürüş şoförün stresini azaltıyor ya. Doğru mudur sizce?
Doğru.
Nedendir abi söyle. Evet yani bir örnek verebilir misin? Diğer arkadaşlar da duysun.
Ya sakin olduğun zaman yani ağır gidiyorsun, şeyin sinirlendiğin zaman daha fazla yakıt makıt yükseliyor.
Aynen öyle. Aslında agresiflik oradaki işin yönetim kısmıyla alakalı ama burada kazan kazandır. Bak iki tane konu var burada. Sen bir şeye sinirlendin de hıncını arabadan mı çıkartıyorsun? Yani yoldan mı çıkartıyorsun? Ya da yolda bir şeye mi sorun yaşıyorsun? Yani yolda senin gitmeni engelleyen trafiktekilerine mi sınır yaşıyorsun? Bu çok önemli.
Biraz bende var o zaten.
Nasıl?
Bende var o da ondan diyorum.
Sende var ama senin oğlan senin peşinden gidiyorsa sinirini almamış olsun.
Ya o sakin.
Oğlu da var. Oğlu da orada.
Oğlan sen, oğlu musun sen?
He.
O tam tersi çok sakin.
Evet. O da çok sakin.
Şunu geçtim, bu rakam değişken. Hemen hızlıca da ekonomik olabilirsiniz, öngörülü olabilirsiniz. Bakın yazmışsınız, süper. Öngörülü olabilirsiniz. Kişisel performansınızı arttırırsanız, psikoloji, beslenme, yeme, içme, ekonomi.
Çok güzel.
Bunlar aracın teknik kapasitesini ne kadar biliyorsanız. Buraya yazmadım özellikle, bir soru soracağım size. Tork nedir tork? Sen teknik tarafın sende var. Bu drone isim neydi arkadaş? Şey, hocam?
Veli ismi.
Veli, drone falan belki de, hani belki de şeysindir daha fazla. Tork biliyor musun? Tork nedir?
Ya bütün motorun gücüyle alakalı
Çevirme gücü.
Motorun gücü.
Çevirme gücü diyelim.
çevirme şey ne
Gücü artıyor.
Teker dönme şeysi yani.
Süpersin.
şey ha
Çok güzel, güç değil de çok güzel bir şeydir.
Güç değil. Şey, hızı, kuvveti.
Çevirme kuvveti aslında.
kuvveti.
Kuvvet.
Bak çok güzel söyledin. Yalnız bir şey söyleyeyim. Ben 1000 tane şoföre sordum, belki 2-3 tane anca arkadaş gibi cevaplayan var.
Ya çok kimse taktırmıyor onu.
Bunu niye söylüyorum? Şundan dolayı. Şoförlerin %90'ı torkla gücü aynı şey zannediyor.
Bu çok önemli. Biraz sonra onu detaylandırınca anlayacaksınız. Aracın teknik kapasitesini ne kadar biliyoruz ekonomik olmak için? Konuştuk ya, sürüş modu, işte rölanti, retarder, devir. Hep bunlar teknik kapasiteyle alakalı. Torku mu kullanıyorum, gücü mü kullanıyorum? Nerede torku kullandım, nerede gücü kullandım? Dış etkileri ne kadar önemsiyorsunuz? Dış etkileri ne kadar önemsiyorsunuz? Dışarıda bir trafik var. Dedik ya, siz başka şey düşünmenizi istiyoruz. Bak ben Amerika'yı yeniden keşfetmiyoruz. Hep bildiğiniz şeyleri konuşacağız bugün. Ama bunu düşünüyor musunuz, düşünmüyor musunuz? Bu resimde neyi göstermek istedik? Diyoruz ki sağdaki arkadaşlar bunu meslek olarak yapıyor. Siz bunu meslek olarak yapıyorsunuz. Ama bu adam doktor, avukat, işçi, temizlikçi, aşçı, garson, muhasebeci, öğrenci. Hepsinin amacı farklı. Hepsinin trafikteki amacı farklı.
Ya İzmir trafiğine bir girelim de bize ne psikoloji kalıyor ne bir şey kalıyor ya.
Siz onlarla abi kalacak, kalmak zorunda.
<laughs> Nerede kalıyorlar ya.
Ama kalacak abi, kalmak zorunda.
Sen akşama kadar 7 saat 7 saat araba kullanmışsın o stresin içinde.
Kalmıyor ki.
İzmir trafiğinden bir çıkmaya çalışıyorsun. Hapı yuttun kal. Ne şey kalıyor, takograf kalıyor, ne bir şey kalıyor.
Hayır, şöyle bir şey söyleyeceğim.
Zıvanadan çıkıyor yani insan.
Tamam, o zaman bir şey soracağım sana. Lütfen sen cevap ver, ben söyleyeyim. Doktor 7 saat ameliyattan çıkıyor. Bitmiş pili. Sen de o sırada hasta olarak geldin. Sorunlusun. Acil ameliyata girmen lazım. Yattın o doktorun altına.
Sen öldün o zaman.
Doktor da dedi ki öldü. Niye öldü hocam? Ben çok yorgundum. Yorgunluğumdan dolayı ameliyatı doğru yapamadım. Diyebilir mi doktor sence?
Bence kıyas aynı değil hocam.
Aynen, aynı şey değil ya.
Bence kıyas aynı değil.
Sen yolda
Bir şey söyleyeceğim. Başka hayır hayır hayır.
Doktor demiyor ne yapacak?
bak.
Size başka bir örnek vereceğim. Kıyas çok aynı arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü siz bu işi zaten bilerek yapıyorsunuz.
O doktor 5'te oldu mu çıkıp gidiyor.
Size öğretirken, size bu işi gösterirken sen ip gibi bir yolda böyle araba kullanacaksın demedi. Sizler zaten trafiği gördünüz, bildiniz. Bunu yönetmek insanın kendisine bağlı. Tamamen aynı.
Konu aynı değil hocam. Şimdi biz yani bizim sürüşümüzü çok etkiliyor diğer faktör. Yani oradaki şoförlerin çoğu var ya önüne giriyor, sağından giriyor, solundan çıkıyor.
Orada da
Hocam
Ya o kadar çok
psikoloji var Veli.
arkamızda
etkileniyorsun ki.
Veli, orada da psikoloji var.
30 ton yükle bu psikoloji nasıl etkilenmez?
Ya işte.
Tamam, onu söyleyeceğim.
Birine vurar mıyım? Bir şey olur mu?
Abi vurur muyum diye değil ya mübarek.
Önüme çıkar mı? Hayır atıyorum yani ben bunu hani atlayıveriyor, kedi çıkıyor ya.
Şöyle bir şey, sen şeridinde gitmeye devam edeceksin gibi.
Kedi.
Siz eğer şunu söylüyorsanız bana en başta söyleyin. Hiç böyle kıvırmaya gerek yok. Çekim yapıyor musun hocam? Bir durdurabilir misiniz?
90 geçmiyor. Bir şey ekleyeceğim hocam.
İsim ne senin?
Hasan.
Hasan geçmiyor mu abi? Bakıyor musun? <laughs> Geçiyor mu?
Bak bak.
Ders.
Araba diyor domates tarlası diyor.
Burada geç, burada 90'ı geçmiyor mu ama?
Abi geçmiyor kim var?
Hocam.
Ben size bir şey demiyorum zaten yani. Ben hocam her şeyi anladım da.
Şimdi dış etkenler saydığımız
Var abi var.
Ama ben geçmiyorum.
trafikti, tonajdı, lastik, bir de iç etkenler var.
Sağlam var. 100, 110, 120
İnkar
İnsanın
sağlamları var yani.
edebilir, ben geçmiyorum.
ailesel yaşadığı problemler.
Tamam abi,
Az önce de konuştuk
Heh.
o elbette psikolojiye bağlı o.
mesela şimdi zaman olarak da şimdi veli diyor mesela trafikte takılıyoruz, geçmiyoruz, gidemiyoruz, edemiyoruz.
Şimdi psikoloji dedik ya sabahtan trafik. Hadi onu da geçtim, trafik psikolojisi bitti. Şimdi insanın kafasına bir şey takıldığı zaman bu psikoloji hiçbir zaman düzelmiyor.
Şimdi atıyorum ben Trakya'ya sarıyorum. Hafta içi gittiği zaman adam 2 günde geliyor.
Mesela atıyorum borç paçadan akıyor, eşinden arızalısın, ananla babanla
Ama cumartesi geldiği zaman bir günde geliyor.
Onu ben yapıyorum.
kavgalısın. Hani bu
Bak mesela.
Ama bu hepimizde var ki.
psikoloji, psikoloji.
Ne demek yolun fiziki şartlarına göre? Şimdi biraz önce kendiniz dediniz, güldünüz. Ben hıza karşıyım ağalar. Evet, arabayı aşağı doğru koy vermek ekonomik mi? Evet, ekonomik. Bakın bak.
Aslında değil.
Full ekonomik aslında baktığınızda, yani aşağı bırakıyorsun arabayı. Araba viteste. Ayağınızı gazdan çektikten sonra mazot
Düşüyor.
düşüyor. Sıfır zaten. Ayağınızı gazdan çektiniz.
Pompayı.
Mazot sıfır. Yakıt pompadan geri dönüşe geri dönüyor. Bunu bilmeyen var mı? Araba yakıyor. Mesela devrin çıktı 1500 devir, devir çıktı 2000'e. Mazot yakıyor araba diyen var mı aranızda?
Salınca mı?
Yüklü olduğu zaman yakmaz mı?
Pompadan
Ayağını gazdan çektin. Salsan da salmasan da devrin 2000.
Viteste olduğu zaman yakmaz.
Vites düşürdün mesela 2 vites. Araban ayak gazda değil.
Normalde yapması lazım. Çünkü yükleniyor.
Kompresör basıyor.
Vitesteyken yakmaz.
Yani.
Yok.
Arkadan gel kalktırıyor.
O eski bilgi işte. O yüzden var mı diyorum. Yok, sıfır mazot. Ayağınızı gazdan çektiniz. Araç viteste. Devir saatinin 800 devirin üstünde olduğu sürece mazot sıfır. Bedava onlar. O yüzden sen arabayı koy verdin. Burada zamanında sulayıcıda şoförlük yapmış olan var mı aranızda?
Çoğunluk.
Ya bunlar diferansiyel yakanlardan falan denk geldiniz mi? Aksonların diferansiyelleri yanar.
Yok biz kovanları kırdık.
Şanzıman yakar gençler. O boşa atmalar falan aşağı yukarı.
Kovan kırdık. Tonajları.
Yetmiyor 0.33.
Abi boşalttığın zaman yakar.
Daha eski defterleri ben açmayayım o zaman yani. Ya abi her şeyi biliyorsunuz ama bak dedim ya. Bu niye önemli? Sizden sonrakiler için önemli. Yeni arkadaşlar 22-23 yaşında şoförlük yapacak olan adamlar sizin eski bilgilerinizle gelmeyecek. Bunları konuşacaksınız. En azından onların yanında bunları konuşacaksınız. Sen boş ver tonajı, bahaneyi. Bindin mi şoförün yanına? Yeni arkadaş mı var yanında? Lastik basınçlarımızı kontrol edelim diyeceksin. Torku kullanalım diyeceksin. Retarderi doğru. Bunları diyeceksin. Sen kendin ne yaparsan yap. Sen baş başasın. Git gel ama ona öğrettiğin şey seninle beraber gidecek.